Kanalıma hoş geldiniz. Aykut Yavuz Fransızca Dersleri YouTube kanalım. Gördüğünüz gibi YouTube'a zaten yazınca çıkıyor. Aykut Yavuz Fransızca'da yazsanız çıkıyor ve böylece videolar sekmesine tıklayınca bütün videoları aşağı doğru kaydırarak e, görebiliyorsunuz. Başlangıç seviyesinden ileri seviyeye kadar ve bunları ben oynatma listesine göre, listelerine göre de sıraladım. Onları da şimdi birazdan göstereceğim. Şu an başlangıç seviyesindeki videoları görüyorsunuz. Turuncu renkli. Orta seviyeyi görüyorsunuz. Tekrar yukarı çıkıyoruz. En son yaptığım videolar zaten ileri seviye. Ee, şimdi oynatma listesini tıklayınca gördüğünüz gibi tümünü oynat deyince bütün videoları sırayla izleyebilirsiniz. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bütün videolar var. Pardon, bu arada e, videonun bir reklam koymuşlar, ses çıktı biraz. Şimdi tekrar geriye dönüyoruz ve B bir B iki yani orta seviye videolarını görmüş oluyorsunuz. Le conditionnel présent'la başlıyor. Bu sağ kısımda da hepsi numaralandırılmış ve sırayla pedagojik bir akışla hazırlandı. Bu giriş müziği bazı videolarımda koydum. Şimdi tekrar e, işte bu
Herkese merhaba. Bu
Bu dersin C bir
şekilde
dersin C bir
seviyesinin ilk
başlıyor.
seviyesinin ilk videosu ve konusu passé simple
videosu ve konusu passé simple zamanı.
Evet, gördüğünüz gibi
zamanı.
Daha
Daha
buradan bir
önceki
önceki
kesit verdim.
derslerimde anlattığım tavsiyeler aslında
derslerimde anlattığım tavsiyeler
İleri
artık geçiyorum.
faslına artık geçiyorum.
seviyenin ilk videosu
Bu seviyedeki
Bu seviyedeki insanlar
passé simple.
insanlar artık e, onları ezber.
artık e, onları ezber.
Şimdi sonra aynı şekilde daha detaylı göstereyim.
Şu şekilde.
Oynatma listeleri gördüğünüz gibi hangi seviyeye den başlamak istiyorsak, seviyeniz neyse sıfırdan başlamak istiyorsanız A bir A iki tanışma videosuyla başlıyor. La présentation. Ondan sonra ders ikiye geçip karşılaşma. Böyle bu şekilde sırayla gidiyor. Yani oynatma listeleriyle e, karıştırmadan e, bütün videoları sırayla izleyebilirsiniz. Sonra B bir B iki oynatma listesine gelip orta seviye videoları gördüğünüz gibi conditionnel présent'la başlıyor. Sonra le conditionnel présent'dan sonra da devamında olan videoları izleyebilirsiniz. Şimdi C bir C iki gördüğünüz gibi le passé simple başlıyor ve bu şekilde devam ediyor bütün videolar. Böylece komple bir eğitim programı size sunmuş oldum. Bütün dersler ücretsiz olduğu gibi kanala da abone olmak ücretsiz tabii.